C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu İstanbul ziyaretinin ikinci gününü adalarda geçirdi. Kent Müzesi'nin açılışını yapan Kılıçdaroğlu'nun gündeminde İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne yapılan rüşvet baskını vardı.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu sabah saatlerinde tekneyle Büyükada'ya geçti. Kılıçdaroğlu'nun ilk durağı Adalar Belediyesi oldu. Kılıçdaroğlu burada Türkiye Hahambaşı İshak Haleva'nın da aralarında bulunduğu dini temsilcilerle görüştü.
Türkiye'de birliğin, dirliğin önemi konusunda anlaştık, görüş birliğimiz var.
Kılıçdaroğlu basına kapalı gerçekleşen görüşmenin ardından Kent Müzesi'nin açılışını yaptı. C H P lideri konuşmasında İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne yapılan baskını eleştirdi.
Önce savcıyı değiştirdiler, oraya birisini getirdiler. Sabahın altısında baskın yaptılar, yöneticilerini aldılar. Ne oldu altınızda? Ne oldu? Yandaşlara gelince sabahın altısında kimse alınmaz. Hatta polis nezaretinde gidip rapor alması gerekirken polise bile gitmez. Kendisi gider raporunu alır gelir götürür verir yargıca. Bu çifte standart nedir?
Kılıçdaroğlu adalarda ayrıca eski Rum yemanesiyle Fenerbahçeli efsanevi futbolcu Lefter Küçükandonyadis'i ziyaret etti.
Nüfus cüzdanı gidiyor, yerine kimlik geliyor. E-kimlikle vatandaşlar